H D P'yi konuşuyoruz. H D P midir?
Ekonomiyle ilgili konuşurken bu şey var Turgay Güler, eğer e, şeyse programın insicamını bozmayacaksa e, en son açıklanan iki aylık otomobil ihracatı ile ilgili rakamlar açıklandı.
Tabi buyurun. Yo yo yo.
Hani Covid konuşuyoruz, dolar kurundaki dalgalanmayı konuşuyoruz.
Hı hı. Evet.
Ekonomide makro değişiklikler olmadığı halde neden bu saldırıya maruz kaldığımızı, yüzde bir nokta sekiz büyüdüğümüzü, e, otomobil ihracatı ile ilgili rakamlar e, paylaşıldı. Ocak ve Şubat ayında iki yüz otuz bir bin beş yüz yetmiş sekiz otomobil üretimi pandemiye rağmen Türkiye'de gerçekleştiriliyor ve bunun yüz altmış yedi bini ihracat yapılıyor. Bu muazzam bir rakam. Tabii Türkiye bu bilgi birikimini, otomotiv üretimindeki beşeri sermayeyi TOGG otomotivlerinin üretimine de yansıtacak. Zaten şu anda yansıtıyor. Ve ben şunu görüyorum. Türkiye bu içten yanmalı motor teknolojisinden elektrikli motor teknolojisine geçişte hem önemli bir markette açık yakaladı, pazarda açık yakaladı. TOGG'u o anlamda görmek lazım. Hem de istihdam yaratmak açısından bunlar muazzam rakamlar. Çünkü istihdam, geçen hafta örneğini verdik, bir değer yaratıyorsanız anlamlı. Değer yaratmayan istihdam yaratmak dünyanın en kolay işi. Yani muhtarlıklara bir kişi değil de beş kişilik kadro açtığınız zaman Türkiye'nin işsizlik sorununu çözmüş olursunuz. Ama ürettiğiniz bir şey olmamış olur.
Çözmüş oluruz.
Dolayısıyla istihdam olmuyor. Arpalık oluyor. Arpalıklarla ilgili de buraya gelmeden önce böyle bakıyorum. Sevdiğim bir husus vardır benim. Türkiye Cumhuriyet Devleti'nin bir kültür hazinesi gibi gördüğüm için söylemekte beis görmüyorum. İslam Ansiklopedisinden bazı kavramları okumayı seviyorum.
Hı hı.
Arpalık kavramına baktım İslam Ansiklopedisinden. Osmanlı zamanında birilerine hani sana da ben bunu vereyim, bilabedel sen burayı işlet, geçin, bu da senin olsun, arpa ek, buğday ek anlamında veriliyor. Ve kendisine arpalık verilenler hiç oraya gitmiyorlarmış Turgay Güler. Arpalık naipleri çıkmış. Yani gitmiyor ama orada naip onun adına işletiyor, o da oradan gelir elde ediyor. Şimdi Türkiye'de ben bir kafanın, bir zihniyetinin arpalık işletip arpalık naibi çalıştırmaya yatkın bir kafa yapısı olduğunu düşünüyorum.
Var.
Dolayısıyla muhtarlıklara katip atarlar mı? Vallahi atarlar.
Atarlar.
Muhtarlara efendime söyleyeyim özel sekreter atarlar mı? Vallahi atarlar yani. Tamam. Neden? E çünkü böyle bir kafa yapısıyla teşne olup bugüne kadar gelmişler. Dolayısıyla bilmezler bir sap maydanoz üretmenin, bir tane tavuk besleyip de iki tane yumurta üretmenin ne kadar erdemli bir davranış olduğunu bilmezler. Yazın yazlıkta, kışın kışlıkta, efendim mesela arpalıkta naip çalışıyor. Ayın on beşi dedim mi maaş cebe yatıyor.
Oh!
Ya bu iş iyi iş ama bu işin sonu son değil. Yani e, birileri size e, gelip de e, işte muhtarlıkların içerisine kadro açılacakmış. Burada otuz bin, burada yüz bin, burada beş yüz bin. E ne değeri üreteceksin? Bunun karşılığını veremiyorsa bu sistemden uzak durun. Çünkü ben kendi ahir ömrümde gördüğüm bin dokuz yüz yetmiş dokuz yirmi dört Ocak kararları vardı. Sayın Hocam da e, bizden daha iyi bilir.
Özal. Özal'ı dönemi.
Aha, arka Özal'dır. Özal'ın ilk ortaya çıkış hikayesidir aslında. yetmiş dokuzdaki o yirmi dört Ocaklarını gördük. bin dokuz yüz doksan beş yılını gördük. UDİDEM projeleri açıklandı. Ulusal Dinamikler Dengesi projesi. Böyle o kadar ağza falan güzel geliyor ki bunlar Turgay Güler. Dediler ki kardeşim herkese bir ev bir araba anahtarı. Evin anahtarı var olan evin anahtarı da gitti, arabanın anahtarı da gitti Turgay Güler. Arkasından iki bin bir krizini yaşadık. Hep bunlar bizim arpalık zihniyetimizin bir tezahürü. Dolayısıyla değer üretmeyen, otomotiv üretmeyen, tarımsal anlamda istihsal yapmayan, istihdam nasıl yaratılırın derdiyle dertlenmeyen zihniyetlere karşı sürekli sorgulayıcı olmak ve bu konularla ilgili bu geçmiş tecrübeleri unutmamak lazım Turgay Güler.
Kesinlikle.
Yani bunu söylemek istedim. Ha bir de yaşlanıyoruz konusu var.
Şimdi
Çok önemli.
evet yaşlanıyoruz. Ee, şöyle yapalım. Ee, yaşlanıyor, yaşlanıyoruzu konuşalım mı şimdi yoksa bu
Bence şöyle yapalım eğer sizin için uygunsa. Hocam bugün konuk olarak davet ettik. Hı hı. Hocama biraz daha e, pozitif ayrımcılık yapalım.
Yaşlandı değil mi?
Yok yok H D P konusunu, parti kapatma davalarını, İspanya örneğini sizden dinlemek hem biz istiyoruz hem bizi dinleyen kitle izliyor.
pozitif ayrımcılık yap. Şimdi Agur E T A artık yok.
Evet.
Ee, hocam bu, bu gerçekten e, önemli bir çalışma. Şöyle de göstereyim eş zamanlı olarak. Ee, işte Ömer diyor ki e, yanlış gösteriyorsun. Hayır. Bu ne kadar e, kapsamlı bir e, çalışma.
Eser oldu.
E, o yüzden böyle gösterdim.
yedi yüz sayfa işte.
yedi yüz sayfa bir eser.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.